Evet.
Gerekçe tam olarak ne sunuyorlar size?
Gereğinde yok ki başkanım.
Dilekçe çok sunduk ama
her yere dilekçe verdik. Hiçbirine de cevap gelmedi.
Sebep olarak bir şey söylüyorlar mı?
Yok, cevap da vermiyor.
Açıklama da yok.
Hiçbir şey yok.
Biraz zaten metre olarak geçiyor başkanım. 6-7 kilometrede
Evet.
Burası Haliliye'ye bağlı Yeniköy Güneş Mezrası. Buradaki kardeşlerimiz bir takım sıkıntılarını olduğunu bize bildirdiler. Biz de onları ziyarete geldik. Burası sadece şehir merkezine 5 kilometre uzaklıkta bir yer. Bu sorunları, sıkıntıları şu ana kadar giderilmemiş. Şimdi sözü buradaki köylü kardeşlerimize bırakıyoruz.
Öncelikle Şanlıurfa HÜDA PAR Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Emin Özaslan'a teşekkür ediyoruz. Burada bizzat gelip sorunlarımızı kendi gözleriyle gördü. Biz burada halı yıkama firması işletiyoruz. Halı yıkama firmamızın önündeki yol çamurdan dolayı geçilmediğinden dolayı görüntülerde de mevcut olacak zaten. Harfiyatımızı kendi imkanlarımızla döküyoruz ki çamurdan kurtulmak için. Ha, bu sorunların giderilmesi için inşallah başkanımıza sorunumuzu bildirdik. Elinden geleni yapacaktır inşallah başkanımız.
Ben tarla sahibiyim. Halı yıkamanın suları tarlama geldiği için, deterjanlı, kimyasallı olduğu için çocuklarımız hep hasta oluyor. Tarlamızdan da hiçbir şekilde verim alamıyoruz. Yalnız kanalizasyon 500 metre ilerimizde köyümüze kadar gelmemiş. Bütün pis sular tarlamıza geliyor. Hiçbir şekilde de faydalanamıyoruz.
Köy yeraltı şebeke suyumuz hemen yol kenarından dibimizden geçiyor ama biz faydalanamıyoruz. Aramızda bir 5 metre fark var. Ondan faydalanamıyoruz. Bu durumdan dolayı rahatsızız. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayı Emin Özaslan'a teşekkür ediyorum geldiği için, bizim sorularımızı dinlediği için.
Evet, buradaki duruma bakıldığı zaman bir belediye için gerçekten ayıp görüntüler var burada. Şehre uzaklık sadece 5 kilometre. Köyün hemen dibinde ana yoldan içme suyu hattı geçiyor ama buradaki kardeşlerimize bu içme suyu dağıtılmamış, şebeke çekilmemiş. Zaten kanalizasyon yok ve hem halı yıkamadan hem de buradaki evlerin kanalizasyonu sürekli dolup taştığı için foseptik çukurlarından taşan su direkt dışarı çıkıyor. Ve bu küçük çocuklar o tehlikeyle karşı karşıya geliyorlar. Hastalıkla sürekli yüzleşiyorlar. Bu da bir belediye için büyük bir ayıptır. Halı yıkamadan sular geliyor, kimyasal sular geliyor, tarlaya karışıyor, tarladaki verimi de etkiliyor. Bir belediye için aslında oldukça basit bir iş fakat umursamaz tavırlar sergiledikleri için yıllardır buradaki kardeşlerimiz hizmet bekliyorlar. Ben Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak diyorum ki yarın seçimden sonra Yönetimi devralır almaz bizim ilk yapacağımız işlerden birisi de kırsalda altyapı çalışması başlatmaktır. Maalesef bugüne kadar hiçbir belediye başkanı bu konuda adım atmadı ve kırsalda altyapı çalışması halen bekleniyor. Tekrar söylüyorum, bir belediye için gerçekten bu büyük bir ayıptır. Şuradaki görüntülere bakar mısınız? Hem hastalık saçıyor hem de tarımı etkiliyor. Bir an önce yetkililer buraya gelmeli ve buradaki sorunlar son bulmalı.